Hikayeyi dinlemelisin. Gece yarısı karanlık kır yolunda ilerleyen genç adam yalnızca eve dönmeyi düşünüyordu. Ayın soluk ışığı yolunu aydınlatırken aniden bir gölge belirdi. Başlangıçta önemsemedi ama gölgenin peşini bırakmadığını fark etti. Hızını artırdı ama gölge de hızlandı. Adım adım yaklaşıyordu. Korkuyla nefes alışverişi hızlandı. Nihayet gölge bir ağacın altında belirdi. Adam durdu, gözlerini korkuyla büyüttü. Gölge insansı bir silüet gibiydi. Detayları seçmek mümkün değildi. Karanlıkta kaybolmuş gibiydi, sadece derin bir boşluk olarak. Adamın içi ürperdi. Gözleri gölgeyi takip etti. Her adımında daha da büyüyordu. Sonunda gölge tam karşısında durdu. Adamın kalbi duracak gibi oldu. Gölge sessizce uzandı ve elini ona doğru uzattı. Kontrolden çıkan bir araba kornası adamı gerçek dünyaya geri döndürdü. Gölge aniden kayboldu. Adam titreyerek arabaya baktı. Şoför pencereden başını çıkardı. "Hey, her şey yolunda mı?" diye sordu. Adam derin bir nefes aldı. "Evet, her şey yolunda," diye cevapladı. Ama o gece gölgenin gerçek olup olmadığını asla bilemeyecekti. O anın gerilimi hala sırtında hissediyordu. Daha fazla hikaye için takip etmeyi unutma.